Tohum bitkinin hafızasıdır. Bir bitkinin parçası olarak başlayan hayatı, kendinden doğan bitkide sürer, başka tohumlarla nesillere taşır. Tohumlar içinde bir tohum var ki onun öyküsü, bir yörenin de öyküsü aynı zamanda. Karaman'da yüzyıllarca ekilen ama zamanla kaybolmaya yüz tutan bir hazine.
Küpün içinde bence hazine var, canlı hazine. Ne biliyor musun? Ahmet buğdayı. Altın değerinde bir buğday bu.
Kıymet bilir çiftçi Ahmet Tartan'ın bir küpün içinde yıllardır sakladığı bu hazineyi haber alan Duru Bulgur, bu kıymetli tür için harekete geçti.
Biz bu şeylerin tohumları herhangi bir şeye uğramasın, rutubete, büyük küpler, bir insan girecek kadar büyük küpler vardı. Onların içine koyar, onları da öyle muhafaza ederdik. Bulgur için de çok önemli yani. Bulguru çok güzel oluyor.
Duru Bulgur, bu iri taneli, besleyici ve lezzetli atalık tohumu Ahmet Tartan'dan emanet aldı ve gelecek nesillere aktarılsın diye Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi ile işbirliği yaptı.
İklim şartlarını ayarladığımız ısıtmalı, soğutmalı seramızda tohumları yetiştiriyoruz. Melezleme işlemlerimizi yaptık. Bu melezleme işlemlerimize devam edip tohumlarımızı büyütüyoruz. Hiçbir müdahalede bulunmadan tohuma yeni tohumlar geliştireceğiz.
Çeşitliliğin ve Anadolu'nun hafızasının teminatlarından Ahmet Buğdayı, arazi testleri tamamlandıktan sonra çiftçiyle paylaşılacak, bu topraklar yeniden hak ettiği cevherle buluşacak.
Bu projede hedefimiz hem ülkemizin yerli buğday kaynaklarına sahip çıkmak hem de bulgur kalitesi üstün, daha iyi ham madde olabilecek durum buğdayları geliştirmek.
Bunu sana emanet ediyorum. Bu buğdayı devamını sağla. Bu benim nazarımda altın değerinde bir tohum bu. Gelecek nesillere yetiştirmeni senden rica ediyorum.